Üniversitemizin durumu zaten konuştuk. Facia.
Ay, üniversitemiz yok ki konuşalım. Yok.
Evet.
Üniversite yok Türkiye'de. Bu gayet açık söylüyor.
Yok.
Yani efendim üniversitede biz eğitimde öyle yaptık, böyle yaptık falan filan demek yalan söylemektir.
Üniversite var.
Bu kadar gayet açık. Yok böyle bir şey.
Nereden?
Ya bu kadar kısa sürede bu kadar çok üniversite açılabilir mi ya?
Kütüphaneye bak.
Hayır.
Açılabilir. Kütüphanesi ve laboratuvarı olur.
Bir de hocası varsa.
Hocası varsa.
Hocası varsa elinde böyle bir şey yok.
Kütüphanesi olmayan okullara biz okul diyemeyiz.
Demeyiz.
Mümkün değil.
Mümkün değil ya.
İşte geçen gün hesap ikinizin kütüphanesindeki kitap toplamı
Mümkün değil yani.
Meşhur
Türkiye'nin meşhur
Yani ben sana söyleyeyim,
üniversitelerimizden fazla.
üniversitesinden fazla.
birçok üniversitenin tarih kitaplığı benimki ihtisaslaşmış bir şey. Bir tek ben değilim, birkaç arkadaş daha var öyle. Bunlar yok orada. Sayıca ve muhtevaca yok.
Ya benim jeoloji kitaplığım, kendi jeoloji kitaplığım Türkiye'nin jeoloji servisinde yok ya. Bırak üniversiteleri.
Ama sen her gün topluyorsun. Bugün bile topladın.
Her gün toplayacaksın tabii.
Evet ama mecbursun abi yani bunun ucu bucağı yok.
Eğlence ne olacak?
Her gün işin bu senin yani.
Evet. Bak ha, bak şu
Bravo.
İşin o
İlber'in
Çok doğru.
alkolizm.
eğlencen o olacak.
Eğlencen o. Hobin ve eğlencen olacak.
Meyhaneye gideceğine kitap toplayacaksın.
Evet.
Onları taşıyacaksın böyle eşek gibi, affedersin.
Evet. Evet.
Söylene söylene, fakat alırken mutlu olacaksın.
Bir ülkeye gittiğin zaman ayakkabıcı, elbiseci dolaşmayacaksın, kitapçı dolaşacaksın.
Ben burada mı anlattım Enis Batur'la olan hikayeyi?
Bakacaksın o.
Yok hayır.
Biz Doğan Hoca ziyarete geldi beni. Ben Collège de France'da profesörken Doğan Hoca ziyarete geldi. Bana dedi ki şeye gidelim, Gibert Joseph'e gidelim.
Ha.
Bu seyircilerimize söyleyelim. Saint Michel Bulvarı üzerinde 5 katlı dev bir kitapçı.
Bir de beş katlı dev, yeni kitaplar, eskiler yok.
Şimdi biz Doğan Hoca'yla Gibert Joseph'e gittik. Bir sürü kitap aldık. Ellerimiz doldu. Ağırlaştı şeyler. Hoca dedi ki senin dedi Collège de France'daki odana bunları bırakalım. Tekrar gelelim falan.
Bir daha girdim.
Biz birkaç sefer yaptık.
Kaç bavul aldınız sonra?
Neyse sorma sorma. Ondan sonra bizim işimiz bitti nihayet. Hoca dedi ki bir yemek yiyelim. Orada sen Café de Sorbonne'u biliyorsun. Café de Sorbonne'a girdik. Rue des Écoles üzerinde öğle yemeği yiyoruz. Bir baktık kel bir arkadaş, yüzünü görmüyoruz. Diz çökmüş yanımıza. Bizim resmimizi çekiyor. Kamerayı bir indirdi Enis Batur.
Ha.
Falan. Ya merhaba nasılsın, ne yapıyorsun? Teminden beri dedi iki deliği seyrediyorum. Bunlar dedi ellerindekiler dolu olarak dedi. Collège de France'a gidiyorlar. Eller boşalıyor. Tekrar Gibert Joseph'e.
Tırmanıyorlar oradan böyle, iniyorlar.
<laughs> Aynen.
Tırmanıyor, iniyor.
Tekrar aşağı geliyorlar. Tekrar Gibert Joseph'e gidiyorlar. Tekrar elleri kitaplarla doluyor. Tekrar Collège de France'a gidiyorlar. Doğan Hoca baktı Enis'e. E dedi Paris'te başka ne yapılır dedi. Biz de buraya kitap almaya geldik.
Çok şey. Çok püfe gidersin yukarıda.
Doğru.
Ne oraya gidiyor? Püfte daha kıyak şey.
Efendim püfede gittik. Vran vardır hemen püfün karşısı.
Sonra Rue Prince'e gidersin, orada eski kitapçılar vardır.
Evet, evet.
Sonra kocaman bir bavul alırsın, içine korsun, postaya verirsin.
Doldurursun. Yok abicim ben ona hiç cesaret edemem.
Öyle mi?
Benim belim sakatlandı bu yüzden. Ama ben kendim taşıdım.
Ben kendim, fakat bu arada sana acı bir şey söyleyeyim.
Allah Allah.
Sen bilirsin Thomas Scheller vardı. Şeyden aşağı inersin Jardin de Luxembourg'dan. Büyük bir sahaftı. Kapandı.
Ya kitap almıyorlar.
Bugün haberini al.
Şimdi Almanya'da adamlar ölüyor. Hemen satıyorlar mirasçılar.
Satıyorlar.
O kitaplar yağmalanıyor. Bazen telefon ediyor bana Nürnberg'den falan. Yeni kitaplar geldi diyor. Birisi ölmüş.
Ha.
Eğer işim yok da gidebilirsem, tesadüf gelirse çok kıyak şeyler buluyorum.
Evet, evet.
Yoksa onlar gidiyor, gitmiyor falan. Fakat millet artık kitap alıp okumuyor.
Fakat ben sana daha acısını söyleyeyim.
Ha.
Üniversite kütüphanelerini satıyorlar.
Ne yapacaklar onu?
Bak ben ismini söylemeyeyim. İsviçre'deki evet.
Biliyorum ben. Hiç utanmıyor mu herifler? Ne yapacaklar? İhtiyaçlarım var hocam.
Hiç. Yani Fatih gitti.
Ama galiba onları internet ortamına geçecekleri için satıyorlar diyor.
Hayır kardeşim olmaz.
Ne internet ya, olur mu?
İstediğin kadar geçir. Olmaz. Yani internet ortamına geçirdiğin zaman mesela aynı kalitede bir yayın yapacaksın. Bir şekli oradan alacaksın. Aynı kalitede bulamıyorsun.
Bulamıyorsun.
Çünkü yeterli çözünürlükte geçirmiyorlar.
Evet doğru.
Değil mi?
Olmaz. Kitap
Daha bugün
Başka.
başka, o başka.
Monsieur Perouse daha dün bana e-mail atmış. Diyor sen iki tane şekil gönderdin bize. Bunların diyor çözünürlükleri yetersiz. Hemen kütüphaneden aldık. Baştan yaptık. 1200 dpi ile çözümlerini arttırdık, gönderdik. Hatta bir tanesi bizde yoktu. Şevket sağ olsun Paris'ten gönderdi. Şevket nereden buldu onu? Museum National, hayır, Museum National d'Histoire Naturelle'den buldu.
Üniversite kütüphanesi. Ha, nasıl öyle?
Ve o müzeumda ben burada o hikayeyi anlattım mı bilmiyorum. Ben Museum National d'Histoire Naturelle'de.
Bunlar satıyor, Amerika mı alıyor?
Hayır, Amerika'da satıyor.
Yapma ya.
Vallahi billahi. Ben kardeşim Amerika bak, Schlagintweit biraderlerin meşhur Himalaya kitabı atlasıyla beraber. Dünyanın en nadir kitaplarından biri. 10 bin dolara aldım. Ve bir arkadaşım sattı bana bunu. Çünkü Uppsala Koleji kütüphaneyi sokağa atmış. Fatih satmak falan değil.
Ey, ey. Uppsala en kıyak üniversite biliyorsun.
Hayır hayır, bu İsveç'teki Uppsala değil.
İsveç'ten baş.
Ha, Amerika'daki ha.
Bu Amerika'da Uppsala Koleji.
Ha.
Amerika'daki.
Şahane bir koleksiyon. Kamyonla çıkartmışlar, gelen alsın demişler.
Bak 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 bak.
Evet.
Artık kağıt gibi yani.
Evet. Ve bu çocuk benim sınıf arkadaşım yani Dewey Kevin gibi bizim çok ciddi adamlar, iki İngiliz'in yanında okudu. Bu kitapçı oldu sonra. İyi ki de oldu.
Problem nereden? Kütüphaneci tipler kitap okumuyorlar.
Abiciğim kütüphaneci tipler okumuyor. Hocalar okumuyor.
Hı.
Cehaletin artışı bu. Korkunç bir şey.
Ne okuyor bu hocalar?
İnternet okuyorlar işte, Fatih'in dediğini okuyorlar. İnternet okuyor herif.
İnternet okuyor, makale yazıyor. Bu kadar yayınım var diyor, terfi ediyor. Sonra deviriyor popoyu.
Copy paste yayınlarla.
Sonra projects yapıyorlar, projects.
Evet, evet. Bak Almanlar Münih'te bu aylarda yeni, bana kataloğu yeni geldi. Schlagintweit biraderler hakkında muhteşem bir sergi açtı. Sergideki atlasa baktım. Fatih Oya'yı çağırdım. Bizdeki atlasın kalitesi bundan iyi bak dedim. Hiç dokunulmamış İlber bendekine. Amerika'ya gitmiş. Bir Allah'ın kulu
Bunu alıp da açıp bakmamış.
Ha yo, Amerika'nın şeyi budur.
sayfasını çek. Ama
Alır kitabı, kimse bakmaz. Yok.
bu masanın yarısı kadar Fatih Atlas.
Bir de kitap kalmadı bir ara biliyorsun. Yağma yağma gitti, kimse okumuyor onu. Yani 5 tane adam yetişiyor, onlar da okumasın.
Ben hiç unutmuyorum böyle bir toplantıda bir arkadaşa anlatıyorum. O zaman yeni dedim Schlagintweit biraderle atlasını aldım falan işte Kraliçe Victoria ithafıyla beraber falan. Rahmetli Fritscher vardı, bir jeoloji tarihçisi. Fritscher yanıma geldi, şu adresini versene dedi. Dedim hayrola. Biz dedi bu atlastan kaç tane var dünyada? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz dedi.
Onu çıkarmaya çalışıyoruz.
Çünkü bu atlas hiçbir zaman yayınlanmamış. Basılmış. Fakat yayınlanmamış.
Basılmış,
Basılmış,
Dağıtım yapılmamış.
dağıtılmamış.
dağıtım yani hayır şey olarak basılmış. Tasih nüshaları olarak hep basılmış. Fakat yayınlanmamış. Fakat o kadar kıymetli bir atlas ki Himalaya'nın İlber ilk akvarelleri. Dağların müthiş. Hatta bu üç kardeşten biri Adolf öldürülmüş Türkistan'da. Bunlar Humboldt'un desteklediği üç kardeş. Alpler hakkında da böyle bir kitapları var. Ve bu kitaplara yazık oluyor abi bütün dünyada. Ben de deli gibi bunları toplamaya çalışıyorum. Bugün sana söylediğim kitapta bunlardan biri abi. Çok az bu var. Victor Jacquemont'un meşhur Himalaya hakkındaki ilk.
Tabii canım, Herbert Mürsi.
Dedim yani bunu derhal almam lazım.